Yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sesi geliyor ortak amın. Uzun zamandır bunu araştırıyordum ve o yüzden video gelmiyordu. Ee, şu an yeni sezonu oynuyoruz. İlk defa e, video yapmıyorum tabii ki. Ee, kanka yapar alır mıyız maçı? Tamam, inşallah alırız. <laughs> Yok. Ha, var var. Ah. <laughs> Ha be. Zargana bir de ya bir de zargana. Kanka sık alırız. Kanka sık alırız. Sık alırız. Sık alırız. Hoş lan. Senin senin ben şimdi sana pompalı sıkmaz mıyım? Hem de tam karnına. Zargana. Hem de zargana. Kanka ben buraya sıkıştım, yardım etsene la. Hak. Hoş. Neredesin? Öldürdüm. Çakan sil Çıkan silah benim var. Ama ama boss'un silahı nerede var? Heh, burada. Oho! Hasan bana benden bir tane daha lazım. Bak şimdi oyunun en prosu olacağım. Hasan al sana pompalı. Benim ihtiyacım yok. Çünkü bende bu var. Kraliçeyi öldürdüm oğlum ben. Yok. Sen, orada madalyonu var, git al. İşaretleyeyim dur. Kanka um, ver um, at onu bir okuyayım. At onu okuyayım. Oğlum e, envanterimden at okuyacağım. Hareket ve hareket hızı ve kayarken bir takviye verir. Yani kayarken daha iyi kayıyorsun bir de. Bir de koşarken daha iyi koşuyorsun. Avrupa. <laughs> Anini doya. Versene onu. Öyle yapacağım. Ha şimdi. Animini bak şimdi. üç, iki, bir. Animini toyo.
Neyse. Kanka bak bana bir tane daha bundan lazım. Al, bak oyunun en güçlüsü olacağım. Ee, altı patlar yeni gelen. Şu küçük pompalı. Tamam. Ne biçim renk olursa olsun. Sadece ver adamları geberteceğim. Hasan onlar ölmüyor ki onlar. Yani yeni gelen sezonun eventinde onları pat onları patlatacağız. Ama şu an değil yani. O, oyunun sonunda hani. Bir, bir, iki, üç ay sonra. Hasan istersin mi bilmem. Neredesin ki? Adam mı var? Geliyorum. Öldüler. Ya, ey. Aa. Hasan cana ihtiyacın varsa yanıma gel. Ha bana da. Yok oğlum normal suda. Öyle oluyor sudan. Ya, İkinci kez ilk defa mı yani? Ha, tamam. Hadi bak altı patlar çıksın bak. Çıkmadı. Kanka istersen sen bunu da al. Benim ihtiyacım yok. Bekle bekle. Party time. Yan yana. Hepsi de yan yana. Hayır sen de yap. Daha iyi olsun. Yan yana. Hepsi de yan yana. We can be after after the way down. <laughs> Evet aynen öyle. Bu arada Fortnite sevmeyen Türkler varmış. Yani o zaman da izlemeyin yani. Hani sevenler izleyebilir, sevmeyenler de izleyebilir yani. Sev, zevkten de izleyebilirsiniz.
Yani, lan! Oğlum ya şunu bir şey bir şey geliyor zannettim şundan. Tehlike düşük. Adam var, dur azıcık. Adamda alt patlar var, güzel. Hı hı. İhtiyacım var çünkü. Kanka şu an oyunun en güçlü kişisi e, oyun olarak bizim. Benim. Silah olarak. Hani şu an oyunun en güçlü silah olarak benim. Yaptım. Evet. Hasan canın yoksa şunu al. Bak kanka bak şu çok güçlü şu an şu. Kanka şunu al. Hah tamam. <laughs> Bende var çünkü. Hani başka türlü de almayacaktım. Sana verdim çünkü ben de çünkü ben teknik olarak oyunun en güçlü kişisiyim şu an. İki, iki tane altı patların olunca ne oluyor diye sorarsanız double pump. Hani bu da altı patlar olduğu için e, ama pompalı mermisi pompalı mermisi kadar e, vurduğu için hani tak tak yap. Aa, aa buna da gelmiş. Artık bekleme süresi var. Double pump yapamıyoruz. Yok Hasan, e, pompalı mermisi kadar hasar vermiyor. Gördün mü? Hayır ya, artık double pump yapamıyoruz. Ha. <laughs> Ay, kanka. Eskiler anladım. Oğlum ben eskiden YouTube videosu çekmiyordum ki. Zort. <laughs> Hasan'ı seviyorum. Hasan, ne zaman bize geleceksin? Oha! Oha! Şu an oyunun teknik olarak değil, direkt en güçlü kişisi benim. Ee, direkt. Çünkü neden biliyor musun? Yan yana, hepsi de yan yana.
Ve Hasan sen de gel bunu al. Evet ya. Sonra o altı patlar seni sonra. Hasan silahını kullanmak zorundayım. Kusura bakma, adamları var çünkü. Biri gitti. Altı patlar, işini halledersin dostum. Al şunu Hasan. Bununla daha iyi öldürürsün. Tamam öldü. Senin. Benim ihtiyacım yok. Ha sende var mı? Ha, tamam alayım. Kanka dur, mitrajı açtım. Oğlum galiba oyunun en prosuyuz. Yan yana, hepsi de yan yana. Biri gitti. Ha biri gitti daha. Huhu! Çok proyuz. <laughs> Oğlum bir, bir milyon kişi daha daldı bize. Çok çok zorlandım. Gel. Gel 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 gel. Sen galiba kafana minigun yemek istiyorsun sen de. Haydi ya, haydi ya. Yan yana. Alırım alırım, merak etme. Nasıl lan? Adamın canı çok... Ne? Kanka adamda hile var. Adama iki yüz kırk falan sıktım. Harbi şikayet edeceğim. Cheat yani. Adamın kafasına bir milyon kez sıktım. Dakika on beş geçti mi? Ee, evet beş dakika. Arkadaşlar bugün de bu kadarlık olsun. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri, zillerini açmayı unutmayın. Görüşürüz.